Zaten biz bu dünyaya onu aramak için gelmişiz. Onu tanımak için. Marifetullah için. Ayet-i kerimede ne buyuruyor? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ اِلَّا لِيَعْرِفُونَ. Ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler, benim marifetime kavuşsunlar diye yarattım. Demek ki marifetullah, onu talep etmek. Hazreti Şeyh öyle diyor. Gayyir nefseke, kendini değiştir. Hatta yugayyirillahu leke, Allahu Teala seni değiştirsin. Hata ve kusurlarının farkına varan insan kendini düzeltir. İsyandan itaate döner. Uzaklıktan yakınlığa döner. Hazreti Şeyh diyor ki kendini değiştir ey Sofi, ey Müslüman, ta ki Allah-u Teala seni değiştirsin. Çünkü Ra'd suresi 11. ayette Allah-u Teala ne buyuruyor? İnna Allah la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Bir topluluk kendi kendilerini değiştirmedikleri müddetçe Allahu Teala onları değiştirmez. O zaman Hazreti Şeyh diyor ki nefsinden çık, nefsini bırak, insanları bırak, kalbinden onları çıkar. Onları yaratan Allah'a yönel. Nefsin, bırak nefsi bırak. İnsanları da bırak. Kalbinden at. Bir kalbin var, bir Allah var. Bir Mecnun'un iki tane Leyla'sı,